Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, bu arada buna ben slime'ları konuştum, hala kaldırmadık. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız gördüğünüz üzere. Haydi o zaman slime yapmaya başlayalım. Evet. Arkadaşlar şu an gördüğünüz üzere aldığımız malzemeleri kullanıyoruz. Evet arkadaşlar. Ben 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 Çocuklar size başka bir şey açalım ama o neydi ya? Pembe. Of çocuğum ya. Size başka bir masa açalım hadi. Çünkü buraya sığamıyoruz. Tamam anne. Arkadaşlar şimdi onlara yeni bir masa açtık ama az önce taşımacılar geldi ve de şuradaki dolabı taşıdılar. Evet arkadaşlar düş. Gel kardeşim şimdi. Alın çocuklar. Tamam artık. Dağılın. İlk önce bunu dökmeyeceğiz ki anne. Nereden biliyorsunuz ya? Çocuklar çok bilmiş yap. Çok bilmişlik yapmayın bakın. Sinir edersiniz beni. Şimdi nereden sinir olacakmışım bakayım ya. Anneciğim videosunu izledik. Hem abla da öyle dedi. <laughs> Kızım ne yapayım ya? Hadi ya başlayalım artık. Aynen ya başlayalım. Evet şimdi ilk önce ne yapacağız çocuklar? Madem siz söyleyin çok biliyorsunuz. Evet çok bir iş. Aynen çok bir iş. Duralım senin tabağını şuraya koyalım. Şimdi anne ilk önce şu şeylerden koyacağız. Bunlar mı? Evet. Evet. Ne kadar koyacağız? Hepsini koyacağız. Hepsini. Vay. Karıştıracağız mı sonra? Ben de ikide bir buraya havuza düşüyorum ya. Aa! Sinir etti beni. Birimiz olsun işte, birimiz alalım bunu. Aa! Arkadaşlar şimdi bir sinir olduk ve buraya çektik. Evet ya bu nerede çok sinirli. Üf, çocuklar bir yorum yapmayın ya. Şöyle gibi. Çok karışık burası arkadaşlar çünkü bunların üstüne çektik. <laughs> Tamam devam edelim. Aa bir tane fazla var. Olsun. Anne ben bunu bitirdim. Tam çocukları ne yapalım? Çöpe atalım, çöp getiriyorum. Getiriyorum ben. Uf, nasıl getirecektim? Şu an gör. Anne hani getir, anne hani getiremeyecektim, getirdim işte. Of çocuğum tamam hadi. Bir tanelerin hepsini atıyoruz. Herkes döktü zaten. Aynen. Sen gelene kadar biz döktük bile. Döktünüz de ben gelince bitirdiniz. Aa doğru. <laughs> Atacağım bunu. Kızım. Attım gitti var ya ya. Artık zaten yedek vardı. Uf ya. Hadi madem ne yapalım? Devam edeyim anne. Başka ne yapabiliriz acaba? Haklısın kızım. Şeylerden ağrıyorsa. Evet. Şimdi anne şundan beş damla. iki mi demişti? beş beş damla. Üstünde beş damla yazıyor. He doğru. Anne yanlış söylemiş galiba. bir, iki, üç, dört, beş. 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 Tamam. Bu da bitti. Atıyorum. Şimdi sıra bunda. Bundan ne kadar koyacağız? Kızım. Aynı koy bir yaş koyayım. Koydum. Şimdi karıştırıyoruz. Şöyle bir yer karıştıracağız bu arada. Tamam. Çık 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 ça ça çık çık ça ça çık çık ça ça. Çık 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 ça ça çık çık ça ça. beş beş dakika karıştıracağız anne. beş dakika sonra. Evet. beş dakika geçti. Şimdi. Şimdi ne yapacağız? Bundan kaçıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Şimdi ne yapacağız kızım? Şimdi bu niye katacağız? Ben katıyorum. Ben döktüm. Ben de döktüm. Biz de dökelim madem. Ben de döktüm. Bitti bu. Anne zaten bitecekti de babamınki nerede acaba? Sormasaydı. Bum. Ay bu nereden geldi ya? Tövbe station. Evet bunu koyuyorum. Aa, buz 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 buz. Ay. Ne oldu çocuğum ya? Anne! Aa! Anne! Ne oldu çocuğuma ya? O boya yanmıyor yoksa? Ne yapacağız? Takı çuku takı çuku çu ça ça çuku çu ça ça çuku çu ça ça çuku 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 çu ça ça. Allah seni ne yapmasın ya, şaka mıydı? Evet, yıkayınca geçiyor. Hadi yıka da geçsin bakalım. Tamam geçsin, hadi yıkayayım da. Ne oldu anne, ne oldu? Bizimkiye döktün değil mi? Uf, döktüm tamam da. Aferin sana bu arada. Bir şey değil. Şimdi şunu da atalım çünkü bitti. Pudra atıyoruz. Pardon arkadaşlar, maalesef ne yapmak zorundayım. Pıçık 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 pıçık. Pıçık pıçık pıçık. Pıçık pıçık pıçık. Pıçık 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 pıçık.
Anne yavaş yavaş. Ne yapayım ya oğlum? Şimdi tıraş köpüğünde sıra. Pıs, pıs. Bu bitti. Anne o bitirdin. Yarışını sıktım zaten küçük. Pıs, pıs. Bu da bitti o zaman. Şimdi sıra karıştırmada sonra bitiyor ama. Kızım evet ya. Çık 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 çık. Anne o benimki. Aa, anne. Anne slime kafa oldum. Slime kafa, slime kafa, s slime kafa, s slime kafa. Kızım ya çabuk onu çıkar. Anne çıkardım ama çok güzel bu. Kardeşim bir planım var gelsene. Çocuklar gelin ya, ne yapıyorsunuz? Bir dakika annem. Kardeşim hani ee, hani şey var ya kardeşim, bir tane tuvaletimizi yaptığımız şey var ya kaka. İşte onun şeklini yapıp annem. Anneme göstereyim mi? Ee, o kaka şeklini yapıp da slime'ı. Olur kardeşim olur, hadi yapalım. Aynen kardeşim. Ne oldu çocuklar, neden gittiniz? Yok bir şey anne. Bizimki de bitti de. Bizimki az önceden bile bitikti. Şişe yaptığın iş. Çocuğum sen de kafanı yapıştırma bak. Yapıştırmıyorum anne. Kızım. Efendim anne. O ne ya kızım? Ne o bir anne? Oğlum ne yapıyorsun? Kızım sen ne yapıyorsun? Sinir yapıyor, sinir ediyorsunuz beni ya. Şaka. <laughs> Şaka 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 şaka. Burayı da çok dağıttık. Hadi toplayalım. Aynen toplayayım anne. Hadi toplayayım. Oh be sonunda bitti. Bence üstüm, üstümüzü giyinelim de bizi akşam yemeğine götür. Çünkü akşam oldu. Aynen hadi üstümüzü giyinelim de akşam yemeğine gidelim. Şurada giyinelim. Sonra oradan da gezeriz. Aynen gezeriz oradan da. Çocuklar da siz de giyinin. Tamam baba. Evet hadi bakayım. Arkadaşlar bu arada kusura bakmayın, az önce yanlışlıkla bebek sesinde konuştum. Evet hadi biz de artık giyinelim. Aynen. İyi, bu çok güzel. Ben bunu giyeceğim.
Ama bu sana <laughs> göre mi ki? Evet, biraz bana göre. Ama ikimiz de giyeriz, aynen aynen. Tamam, ben bunu giyiyorum. Bir de kısa kolum yok diyorsun. Hep aynı şeyleri giyiyorsun. Görmüyor musun? Bir sürü kısa kolum varmış. Ya gerçekten görmüyordum onların orada olduklarını. Ha tamam madem. İnanmıyorum ama inan ya. Tamam hadi inan. <laughs> Hadi şimdi çocuklara bakalım aynen gelirler mi diye. Kardeşime lambaları açalım aynen. Kardeşime açtık. Ben bunu çakacağım. Hem gelecekmiş işte. Tamam kardeşim. Çok güzel eğlendik ama değil mi? Aynen kardeşim, çok eğlendik. Çocuklar müsait misiniz? Gelebilir miyiz? Hayır anne, müsait değiliz. Tamam madem. Bunu giyeyim mi? Kardeşim o ne ya? Nereye gidiyoruz belli değil şimdi. Çocuklar ne oluyor orada? Hiçbir şey olmuyor anne. Sen de her şey ne oluyor ne oluyor ya. Of ya of ya of ya. Of. O zaman ben de bunu giyeceğim kardeşim. Tamam kardeşim giy. Ben bunu şey yemedim. Tamam, ben bunu giydim kısa kollu hem. Tamam madem de ben madem ben de ne giysem ne giysem. Kardeşim bak kesinlikle kısa kollu giymelisin çünkü çok terli. Yok kardeşim, zaten uzun kollu giyecektim. Of ya. Of puf yok. Of puf var. Emcik giyinimizi de takarım. Ben bunu çıkaracağım ya. Kardeşim niye çok güzel olmuştu. Ama emcikliği çıkartayım. Çocuklar şimdi müsait misiniz? Müsaitiz anne, gelebilirsin. Tamam çocuklar, hazır mısınız? Evet anne hazırız. Ee, e, biz çanta hazırlayacağız. Tamam. Gelin bakalım. Sonra siz de burada oturun, isterseniz de tablet falan izlersiniz. Olur tamam, tablet izleyeceğiz. Benim odamda hadi otur yanıma. Şurada oturayım. Kardeşim e, buraya masa getireyim mi? Hep burada. Olur kardeşim. Kardeşim çok gördük ama değdi bence. Bence de kardeşim. Çok komik değil mi? Evet kardeşim çok komik. <laughs> Ne yapıyorsun Şirin ya? Of ya yakalanacaksın Gargamel'e. Aynen Şirin ya. Hadi çantayı hazırlayalım biz de. Çok buraya gel. Evet hadi bakalım hazırlayalım. Ben hazırlayacağım ya. Tamam ben seni izleyeyim bakalım. O günkünü sanki unutmadık. Bunu koymuşsun da çıkmışsın ya. <laughs> Telefon. Bir de başka ne koyulacaktı? Anahtar. Anahtar çocuklar evet. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Film izliyoruz. Anahtarı ver bakalım kızım. Ne film izliyorsunuz? Güvenli değil mi? Evet baba. Çok sevdiğimiz Şirinleri tabii ki de yeni bölümü vardı onu. Evet baba. Tamam madem. Ne yapıyorlarmış canım? Film izliyorlarmış. Tamam madem. Çıkalım mı? Çıkalım bence. Çocuklar hadi gelin çıkıyoruz. Tamam baba. Geldik baba. Gelin çocuklar hadi çıkalım. Tıp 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 tıp. Okulda çok eğlendik anne bugün. Ne yaptınız ki anlatmadınız da. Bugün şimdi boyama yaptık ya. Evet anne şöyle boyama yaptık. Hadi çıkalım. Çocuklar tabletlerinizi alacak mısınız? Evet. Tamam hadi gidelim. Bu arada buraya bugün Hadis, ay, kim gelecekti? Ya adını unuttum aslında, çok güzel bir tane şarkıcı gelecekmiş. Ay şey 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 mi? Evet çocuklar. Yes yes. Gelir belki birazdan. Bekleyelim. Merhaba, ne istersiniz? Aa, tövbe tövbe ya, tövbe tövbe. Ne oldu ki? Siz bizde yersiniz ama neyse. Evet. Ne isterdiniz acaba? Bunun tadı değişti. Şeye değişti ya. Makarna alalım dört tane. Tamam hemen geliyor, geliyor da geliyor, geliyor da geliyor. Pardon, dürüm yapabilir misiniz? Tabii ki. İki tane dürüm, iki tane de hamburger, diğerleri iptal. Tamam. İki tane dürüm, iki tane hamburger. Dürüm, dürüm, dümür, dümür, dürüm, dümür. Oy, oy. Dümür, dümür, dümür. Dümür, dürüm, dürüm. Dümür, dümür, dümür. Ee, bu arada bir tane dürüm olsa olur diyorum. Ne olacak peki? Patatesli bir tane bir şey varmış. Balık. Ondan. Dumum dumum dumum. Muhatap bile olmak istemiyorum. Bir şey mi dediniz? Yok yok bir şey demedik. Buyurdunuz galiba da.
Menü vereyim. Yok istemeyiz. Sipariş verdik ya. Evet tamam. Oy. İşte hazır. Daha iki tane hamburger var ya. Ne hazır oluyor. Tamam, bu da hazır. Koyayım bunu da. Sırada hamburgerler var. Hemen onları da yapayım. Hamburger et, hamburger et, hamburger et. Et ne ya? Ben de şaştım iyice. Koyalım. Yanında içecek olsun mu? Eee alır alsın. Tamam. Gelin orada sipariş verirsiniz. Evet. İçecek ne isterdiniz? İçecek bilmiyoruz ki ne var. Gazozlarımız var. Pembe gazoz. Mavi gazoz var mı? Ben de mavi gazoz varsa ya da yeşil. Aynen yeşil. Ben de pembe alayım. Tamam bakalım. Sarı var, bir de pembe var. Tamam, ikisi olsun. Bunlar olur mi? Pardon arkadaşlar. Ya ya da içmeyeceğiz ya. Tamam. Hamburgerler. Hemen onlar sizin elinizde yer. Tamam. Evet. Siz bayan mısınız, bay mısınız? Belli değil abi ya. Tövbe tövbe. Hadi gidelim çocuklar. Ücreti. Ücretini ben ödeyeyim. Siz hesaptan alın. Tamam aldım ben. Hadi gidelim. Aynen gidelim. Gezmeye. Ya nereye gidelim gezmeye? Bilmiyorum ki. Bir tane pazar açılmış ama bence oraya yarın gidelim. Aynen doğru, çünkü oradan bir şeyler alınıyor. Aynen. Bir yerlere gidelim. Aynen. Gidelim bir yerlere doğru. Aa durun, buraya şey şarkısı gelecekti. Bence onun yerine bir yerlere gitmeyiz. Aynen olur. Sayın ziyaretçiler, şarkıcımız geliyor. Uuu, Bu arada şunu söyleyeyim. Şarkının ortasından başlayacağım ve bitireceğim. Hemen başlıyoruz. Değilse Blossom. Çünkü burası seviliyor. Biraz değişik söyleyeceğim bu sefer. Değilse Blossom Money Testimony Galafala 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 fala fala year for Değilse Tutmuş Daye dance money Galafala fala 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 Galafala fala fala yürel kop. Evet, biz artık gidelim bence. Bence de. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bildirimleri de açın bu arada. Yorum da yapın.